Bingöl'den Asubay Muharrem Öğütçü.
Burada.
Mersin'den Uzman Çavuş İbrahim Tüzel.
Burada.
Antalya'dan Uzman Onbaşı Turgut Burkay Korkmaz.
Burada.
Kahramanmaraş'tan Uzman Onbaşı Ahmet Saygılı.
Burada. Burada.
Kayseri'den Uzman Onbaşı Ali Taşöz.
Burada.
Bitlis'ten Uzman Onbaşı Batuhan Tank.
Burada.
Osmaniye'den Uzman Onbaşı Halil İbrahim Akkaya.
Burada.
Tekirdağ'dan Uzman Onbaşı Recep Bekir.
Burada.
Kırklareli'den Uzman Onbaşı Nihat Kara.
Burada.
İstanbul'dan Uzman Onbaşı Ahmet Alparslan.
Burada.
Mersin'den Astsubay Çavuş Mehmet Muhammed Akay.
Burada.
Tekirdağ'dan Sözleşmeler Birhaner.
Burada.
Uşak'tan Uzman Çavuş Ali Turgut.
Burada.
Batman'dan Sözleşmeler Cuma Bağatur.
Burada.
Adıyaman'dan Piyade Uzman Onbaşı Mehmet Orhan.
Burada.
Bursa'dan Piyade Uzman Çavuş Tolgacan Yılmaz.
Burada.
Kahramanmaraş'tan Akif Akçadağ.
Burada.
Burada.
Tokat'tan Uzman Çavuş Adem Akın.
Burada. Burada.
Hatay'dan Uzman Çavuş Emin Yıldırım.
Burada.
Daima gönüller.
İstanbul'dan Uzman Çavuş Emre Baysal.
Burada.
Mersin'den Uzman Çavuş Osman Ak.
Burada.
Adana'dan Uzman Çavuş Selman Cankara.
Burada.
Samsun'dan Uzman Onbaşı Tayfun Pekel.
Burada.
Son olarak Bitlis'ten Sözleşmeli Piyader Murat Şahin.
Burada. Burada.
Burada.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağ ol.
Gönüllerimizde olacaksınız. Sol.
Sağ ol.
Sol.
Azerbaycan. General Mayor Polat Həşimov.
Burada. Burada.
Polkovnik İlqar Mirzəyev.
Burada. Burada.
Mayor Anar Novruzov.
Burada. Burada.
Mayor Namiq Əhmədov.
Burada.
Gizir Yaşar Babayev.
Burada.
Gizir İlqar Zeynallı.
Burada.
Son olarak Maxi Əskər Elçin Mustafazadə.
Burada.
Burada.
Hamısı bizim könüllərimizdədir. Allah hamısına rəhmət eləsin.
Amin. Amin.
Amin.